Bugün beş Temmuz iki bin yirmi dört. Kargapazar Dağları'na geldik. Şu arkamda gördüğünüz e, volkanik göllerden bir tanesi. Burada birçok volkanik göl var. Onları görmek için geldik. Hatta e, çok büyük aslında, küçük görünüyor şu anda ama e, burada balık da var. Alabalık, hatta somunlaşmışlar diyorlar. Böyle bir metre boyunda. Şimdi avcılarımız da var. Şurada araçları görünüyor bak. Bunlarla beraber. Ve arkamızda Kargapazar Dağları'nda e, Amerikalılarla beraber NATO'nun e, Rusya'yı izlediğimiz radarlar var. Ondan ta oraya çıktık. E, beş Temmuz olmasına rağmen halen e, burada kar var yukarılarda. E, balıkçılar, balıkçı arkadaşlar balık tutacaklar. Tabii ben değil ama onlar tutacaklar. Beraber yiyeceğiz. Fakat biz de bir arkadaşla beraber mantar toplayacağız. E, burası yükselti olduğu için e, mantarı bulabilme imkanımız var şu anda. E, mantar toplayacağız. Ve hava e, çok serin şu anda, yani soğuk rüzgar esiyor. Güneş var ama soğuk rüzgar esiyor.